Evet, güzel, hareketli bir müzikten sonra hepinize merhaba. Bugün size e, tabii ki bir şey anlatacağım. Ama arkadaşlar ya, şimdi her görme engellinin e, böyle yapmak istediği şeyler vardır. Çok olur hem de. Mesela araba kullanmak gibi. E, tamam, ben araba e, yanımda birisi olup da şöyle yap, böyle yap, sağ yap, sol yap dedikten sonra bir problem yok mesela, kullanıyorum da. E, uçak kullanmak ister mesela. Ama onu da yaptım arkadaşlar ya. Amerika'da John'un bir arkadaşı vardı. Onun e, arkadaşının arabadan biraz büyük. Yani öyle e, çok büyük bir şey değil. Dört kişilik. Arka tarafa iki kişi oturuyor. Pilotla yanına da bir kişi oturabiliyor. Taksi tipi bir şey. Mesela o e, New York'tan Boston, Boston'a kadar mesela ben kullandım. E, o da nasıl kullandım? Kör uçuşu dediği modda kullandım. Yani e, havalandıktan sonra zaten otomatiğe bağlanıyor. Sen bir şey yapmıyorsun ki. Artık o gidiyor yani. Nasıl olsa önüne birisi geçecek hali yok. <laughs> Ya öyle kullandım ama hevesimi tattım. Yani nasıl oluyor? E, bir tek beni zorlayan şey oldu. Kulaklarıma biraz basınç yaptı. Korkunç bir acı verdi. Kulaklarıma ve kafama bir e, ağrı basınçtan oldu. E, o biraz benim canımı sıktı. Yoksa yani o tadı da tattım. Şimdi şeyi anlatayım size. Benim bir arkadaşım vardı. Çocuklukta e, felç geçirmiş. Belden aşağısı tutmuyordu arkadaşımın. Ama e, kendini geliştirmiş, okumuş, tahsilli ve gazeteci olduydu. Gazeteciydi arkadaşım. Hatta onun bürosu vardı Fatih'te. Arada sırada gidiyordum. İşte orada beraber lokantaya gidiyorduk, yiyorduk, içiyorduk. Yani öyle bir iyi bir arkadaştı.
Bir de onun arabası vardı. E tabii o gözü görünce problem yok. Yani belden aşağısı çalışmıyor ama arabası özel. Engellilerin için biliyorsunuz yukarıdan kumandalı her şey. Aşağıda pedal falan yok. Şimdi Florya tarafına ben yani Küçükçekmece tarafına gideceğim. Dedi ki Eşref dedi. Dur dedi, ben dedi seni dedi götürüvereyim dedi. Şimdi dedi sen bu Topkapı'ya gideceksin, Topkapı'dan minibüse bineceksin falan, sana zorluk olur. Topkapı'da zorluk çekebilirsin. Çok kalabalık. Ben seni eve kadar atıvereyim ya. Oo sevindim ben. İyi dedim ya. Olur falan. Şimdi açtı kapıyı. Beni şimdi bindirdi. Bindim ama böyle bir binerken göğsüme, karnıma bir şey değdi. Bu ne ya böyle falan. Yani ben zannediyorum ki arabanın arkasına oturdum zannediyorum. Aa, elledim şimdi. Aa, direksiyon benim önümde. Ya Faruk, Faruk'tu ismi. Faruk dedim. Sen dedim, e, niye dedim beni buraya oturttun ya? Ben mi yanlış oturdum? Bu arabanın direksiyonunu mu yanlış yere yaptılar dedim ben şimdi. O da sağ taraftan kapıyı açtı, bindi, attı kendini. Şimdi dedi ki Eşref sen dedi araba kullanmak istiyordun ya. E istiyorum. Tamam dedi ya. Sen dedi şöyle yaslan geriye dedi. Kendini rahat bırak şöyle dedi. E dedim ne olacak? E, gideceğiz işte dedi. Nasıl gideceğiz yani? Ya kumandalar böyle elimde, hemen yanında gösterdi, elime tutturdu. Bak burada dedi, fren burada, gaz burada, bilmem ne. Sen dedi direksiyonu böyle tut, fazla sıkma elinde. Yani avucunun içinde dönsün. Ben dedi alttan tek elimle tutup idare edeceğim sağa sola dedi. Sen hiç merak etme dedi. Fark etmez senin yanında oturdum ya da yani şoför yerinde senin yerinde değilim. Yan taraftayım, fark etmez. Hiçbir şey fark etmez. Allah Allah, ben de tamam dedim. Bu bir gazladı. Ben gittik dedim, gözümü yumdum şimdi. Allah Allah, bir korktum. Baktık gidiyorum. Yani bir şey yok, gidiyoruz yani. Neyse otomatik vites zaten. Aa, tam Cevizli Bağ'ın orada kırmızı ışıkta geçmiş. Benim haberim yok tabii. İki tane motorlu polis, Yunus mu deniliyor onlara? E, biri arkaya biri öne geçip, yani duyuyorum sesleri, vıy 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 duyuyorum. Bu ağırlaştı ağırlaştı ağırlaştı, çekti durdu.
Eşref dedi, polis geliyor dedi. Dedim niye polis geliyor? E oğlum dedi, kırmızı ışıkta geçtin dedi. Ya bırak Allah'ını seversen dedim. Madem kırmızı ışık vardı niye geçtin dedim. Vallahi bilmem dedi, polis geliyor dedi, sen ne yaparsan yap dedi. Ya ben şimdi ne yapayım ne diyeyim polise diyorum. Ne yapayım ne diyeyim yani. Böyle sesi, polisin sesi suratıma patladı. Ön pencere açık yaz olduğu için. Dayı dedi, sen dedi görmüyor musun dedi. Ben gözlükleri sıyırdım. Evet dedim. Aa, komiserim dedi. Öbürü komisermiş arkadaşı. Komiserim dedi, hakikaten adam dedi görmüyor dedi. Gözü yok adamın ya dedi. Hadi canım olur mu dedi. Nasıl gidiyor dedi ya. Sen bırak dedi ya sen de dedi. Vallahi komiserim dedi, adamın gözü yok dedi. Baktım şimdi dedi ya. Allah Allah, nasıl gidiyordu o zaman diyor şimdi. Vallahi bilmiyorum komiserim. Ne yapalım dedi. Bırak bırak dedi, gitsinler dedi ya. Uğraşmayalım dedi. Ya ne demek komiserim diyor şimdi. <laughs> Çarpar mı diyor biraz ileride bir şeye diyor. Yahu nasıl gidiyordu dümdüz, hiç bak çarpmıyorlar daha aynı gider onlar, bırak sen diyor. Olur mu komiserim diyor. E bir şey olsa diyor. E ne yapalım diyor, ceza mı yazacağız diyor. Dedi ki komiserim dedi. Hiç dedi hani görme engelli kırmızı ışıkta geçti diye ceza var mı ya dedi. E yok tabii oğlum dedi. Bırak gitsin diyorum işte sana dedi. Hay Allah ya Rabbim. Dedi ki sen dedi söyle dedi. Yanındaki dedi yer değiştirsin dedi. Faruk yanımda oturuyor. Hiç ses etmiyor. Beni öyle bıraktı. Ben ne yapacağımı da bilmiyorum. Şimdi kardeş dedi, e, dayıyı buraya niye oturttun dedi. Şimdi arkadaşıma soruyor. Arkadaşım da böyle yaptı. Hadi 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 yaptı. Aa, bu da dedi şey dedi, e, lal lal mi dedi, bir şey dedi. Yani e, konuşamıyor dedi. Aa, ne yapacağız? Bırak ya ben gitsinler demiyor muyum sana dedi. Allah Allah dedi filan. Olur mu falan filan, yer işaret etmiş, şöyle yapmış. Ama bana yapıyormuş. Komiser dedi ki o görmüyor görmüyor dedi. Ondan sonra Faruk'a doğru böyle yaptı. Faruk bacağımı dürttü ineyim diye. Kendisi şimdi indi ama bastonları eline almazsa düşer. Arabaya değerekten bu tarafa gidecek. E ben de baston açmadım. Ben de çıktım. E ben de arabaya değmem lazım. Gidemem, yola geçemem. Arabalar vızır vızır. Şimdi önde böyle göbek göbeğe geldik. Polis herhalde baktı hangisini alayım bunun. E, Faruk'u tuttu iki omuzundan geriye çekti. Ben aradan sıyrıldım. Geldim şimdi tam arabanın öbür kapı köşesine, tam farın önüne geldim. Orada durdum. Şimdi o dedim oraya şey yapana kadar bakayım şey yapacak. Elimi farın camına attım ben şimdi. Şimdi farın camını böyle elimi sürtüyorum şimdi aşağıda elim böyle. Sen ne yapıyorsun dedi.
Komiserim dedim, bakıyorum dedim, arabadan inince ben böyle far, far yanıyor mu, yanık mı bıraktım diye bakıyorum dedim. Allah cezanı vermesin senin dedi. Far dedi iş dedi gündüz vakti yanar mı dedi. Ay komiserim daha akşam olmadı mı dedim. Ne akşamı lan dedi, daha dedi gündüz dedi. Allah Allah dedi. Ondan sonra biz nasıl bindik ama o kartını gösterdi galiba. Faruk çünkü kartını göstermese belki de bizi bırakmayacaklardı. Yani ne oluyor böyle diye. O gazeteci olduğunu falan şey yapınca kırmızı ışıkta bilmiyorum onlar geçebiliyorlar mı? Böyle bir e, serbestlik mi var bilmiyorum artık, onu fazla kurcalamadım. Polisler de bize pek şey yapmadı. Ya, ya hepsi iyi niyetli yani e, isteselerdi bizi durdururlardı, bir sürü başımıza iş çıkarabilirlerdi. E, ama şey yapmadılar yani o kadar üstümüze gelmediler. Bıraktılar. Faruk'la biz gidiyoruz şimdi. Faruk gülüyor bir taraftan, ben çok kötü oldum. Faruk şimdi bakıyor geri. Eşref diyor. <laughs> Çıkarmışlar şapkaları diyor. İkisi de diyor kafaları kaşıyorlar, bize bakıyorlar öyle diyor geriden diyor. <laughs> Öyle bir anım oldu, olmuştu. <laughs> Şimdi bugün e, bana diyorlar ki sipariş veriyorlar biliyor musunuz? <laughs> Diyorlar ki bugün bize bir şey çiz. İşte şunu çiz. İşte bugün şunu çiz. Efendim e, bir şunu çizer misin? Bir şey bir şey söylüyorlar. Bugün bir tane sipariş gibi bir şey oldu da onu küçük bir şey. Şöyle bir yapalım. Evet. Şöyle yaptık. Heh. Ee, bir programda çizmiştim ya. Bir kadın programıydı galiba. Ee, bir biblo getirmişlerdi elime. Dediler ki bunu çizer misin? Bir şeydi. Ee, küçük bir fildi. Acaba onu çizebilir miyim? Yani o çizdiğim şekil kafamda ama bakalım yapabilir miyim? Bir başarmaya çalışayım. Evet, çizmeye başladım. İnşallah başarırım. Dur bakalım. Evet, filimizin öyle bir şey ki fil. Filin kulakları mübarek çarşaf gibi ya. Şimdi gözünü unutmayalım bu. Filin gözünü unutmayalım. O çok önemli. Çünkü bir de buradan ağız var. Ya böyleydi galiba da. <laughs> Dur bakalım.
Evet. Şimdi bunu da çizdik. E, buradan ne yapacağız şimdi? Evet, ayak çizelim bir tane. Evet. Bunun ayakları da yani şey olur, böyle geniş olur değil mi? Koca koca olur ayakları ya. Öyle zannediyorum. Evet, şuradan. Uf, ayak oldu vallahi. Koca gövde oldu bu. Evet. Şöyle bir ayak daha göstereyim ama nasıl göstereceğim ki ayağı? Neyse, bir tane de şuradan göstereyim ayak. Ha, nasıl oldu bilmiyorum vallahi. Evet. Ya bunun üstüne şey koyuyorlar. Filin üstüne şuraya böyle tahtadan böyle üstü kapalı güneş şey yapmasın falan gibi e, bir şey koyuyorlar. Oraya çıkıp insanlar oturuyor bunun üstünde ya. Şöyle şey yapalım. Şuraya bir ağaç yapalım. Hani ormanda falan gibi olsun. Değil mi? Mesela şuraya da bir ağaç koyalım. Şöyle. Şöyle bir ağaç koyalım. Şöyle. Ormanda gidiyormuş gibi oldu. Hı. İşte yaptık. Evet. Şimdi düzeltelim size. Şöyle çevireyim. İşte böyle bir fil çizdik. İnşallah becerdim. Tabii tam dört dörtlük e, olmasına tabii imkan yok. Öyle bir kere de ben bir şeyi yaparken kaç kere çiziyorum. Oho, oldu mu olmadı mı? Bazı şeyleri mesela görenlere gösteriyorum halen daha bu böyle olsa iyi mi olur olmaz mı? E çünkü kendim biliyorsunuz karar veremem yani şu resim iyi oldu kötü oldu diye karar veremem o yüzden. Şimdi efendim resmimizi gösterelim size. Eserimize döndürüyoruz. Biliyorsunuz bu video adı bir anı, bir çizim, bir resim. Şimdi burada resmi görüyorsunuz. Şimdi kameramanlık yapacağım size şimdi. Nasıl yapacağım dur bakalım. Şimdi geriye doğru çekeceğim böyle size. Hani ne derler, zoom yapıp da önden geriye doğru çekiyorlar ya. Onun gibi böyle böyle bir görüntü yapacağız. Ondan sonra yine alalım şöyle yerine. Hop hop şöyle. Burada tabii şey var, yer var. Oraya göre yapıyorum.
Evet, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizlerden abonelik bekliyorum. İnşallah arttırırsınız da canlı yayın yapma imkanı bulurum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.